Merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz gereklilik kipinin rivayeti. Önce gereklilik kipinin kullanımına bir bakalım. Biz gerçekleşmesi gerekli olan bir işi başkasından duyarız. Bunu başka bir kişiye anlatmak için gereklilik kipinin rivayetini kullanırız. İkincisi, yapmamız gerekli olan bir işi sonradan fark ederiz. Böyle durumları da yine gereklilik kipinin rivayeti ile anlatırız. Üçüncü olarak ise yapılması gerekli bir iş vardır. Biz bunu bilmiyoruz. Bunu öğrenmek için olumlu soru ve olumsuz soru şeklini kullanırız. Şimdi gelelim gereklilik kipinin rivayetinin olumlu, olumlu şekline. Yine fiillerimizi tek tek inceleyelim. Bakmak fiilimiz ünsüzle bitiyor. İçinde A kalın ünlüsü var. Ben bakmalıymışım. Sen bakmalıymışsın. O bakmalıymış. Biz bakmalıymışız. Siz bakmalıymışsınız. Onlar bakmalıymışlar. Bizim rivayet yapan ekimiz mış. Bunu hatırlayalım. Yemek fiilimiz ben yemeliymişim. Sen yemeliymişsin. O yemeliymiş. Biz yemeliymişiz. Siz yemeliymişsiniz. Onlar yemeliymişler. Kızmak fiilimiz ünsüzle bitti. İçinde ı kalın ünlümüz var. Ben kızmalıymışım. Sen kızmalıymışsın. O kızmalıymış. Biz kızmalıymışız. Siz kızmalıymışsınız. Onlar kızmalıymışlar. Bilmek fiilimiz ben bilmeliymişim. Sen bilmeliymişsin. O bilmeliymiş. Biz bilmeliymişiz. Siz bilmeliymişsiniz. Onlar bilmeliymişler.
Koşmak fiilimiz yine ünsüzle bitiyor. İçinde o kalın ünlümüz var. Ben koşmalıymışım. Sen koşmalıymışsın. O koşmalıymış. Biz koşmalıymışız. Siz koşmalıymışsınız. Onlar koşmalıymışlar. Görmek fiilimiz yine ünsüzle bitiyor. İçinde ö ünlümüz var. Ben görmeliymişim. Sen görmeliymişsin. O görmeliymiş. Biz görmeliymişiz. Siz görmeliymişsiniz. Onlar görmeliymişler. Gülmek fiilimiz. Ben gülmeliymişim. Sen gülmeliymişsin. O gülmeliymiş. Biz gülmeliymişiz. Siz gülmeliymişsiniz. Onlar gülmeliymişler. Okumak fiilimiz. Ben okumalıymışım. Sen okumalıymışsın. O okumalıymış. Biz okumalıymışız. Siz okumalıymışsınız. Onlar okumalıymışlar. Şimdi yine fotoğraflı örneklerimize bakalım. Hata yapmamak için onu dinlemeliymişim. Toplum içinde görgü kurallarına uymalıymışsın. Otobüste yaşlılara yer vermeliymişiz. Uçak biletini önceden almalıymışsınız. Yoksa bilet bulamazmışsınız. Yine bu örneklerimizde biz bilgileri başkalarından duyduk ve başka bir kişiye söylüyoruz. Gelelim gereklilik kipinin hikayesinin olumsuz şekline. Yine fiillerimizi tek tek inceliyoruz. Burada birinci ma, m eklerimiz bizim olumsuzluk eklerimiz. Bakmak fiilimiz ben bakmamalıymışım. Sen bakmamalıymışsın. O bakmamalıymış. Biz bakmamalıymışız. Siz bakmamalıymışsınız. Onlar bakmamalıymışlar. Yemek fiilimiz e ince ünlüsüyle bitiyor. Ben yememeliymişim. Sen yememeliymişsin. O yememeliymiş. Biz yememeliymişiz. Siz yememeliymişsiniz. Onlar yememeliymişler.
Kızmak fiilimiz ünsüzle bitiyor. İçinde ı kalın ünlümüz var. Ben kızmamalıymışım. Sen kızmamalıymışsın. O kızmamalıymış. Biz kızmamalıymışız. Siz kızmamalıymışsınız. Onlar kızmamalıymışlar. Bilmek fiilimiz ben bilmemeliymişim. Sen bilmemeliymişsin. O bilmemeliymiş. Biz bilmemeliymişiz. Siz bilmemeliymişsiniz. Onlar bilmemeliymişler. Koşmak fiilimiz ünsüzle bitiyor. İçinde o kalın ünlümüz var. Ben koşmamalıymışım. Sen koşmamalıymışsın. O koşmamalıymış. Biz koşmamalıymışız. Siz koşmamalıymışsınız. Onlar koşmamalıymışlar. Görmek fiilimiz yine ünsüzle bitiyor. İçinde ö ince ünlümüz var. Ben görmemeliymişim. Sen görmemeliymişsin. O görmemeliymiş. Biz görmemeliymişiz. Siz görmemeliymişsiniz. Onlar görmemeliymişler. Gülmek fiilimiz ben gülmemeliymişim. Sen gülmemeliymişsin. O gülmemeliymiş. Biz gülmemeliymişiz. Siz gülmemeliymişsiniz. Onlar gülmemeliymişler. Okumak fiilimiz u ünlüsüyle bitiyor. Ben okumamalıymışım. Sen okumamalıymışsın. O okumamalıymış. Biz okumamalıymışız. Siz okumamalıymışsınız. Onlar okumamalıymışlar. Yine gelelim fotoğraflı örneklerimize. Kırmızı ışıkta karşıdan karşıya geçmemeliymişim. Yeşil ışıkta geçmeliymişim. Bunu size bir büyüğünüz söylüyor, siz de bir başkasına söylüyorsunuz. İnsan hiçbir şey için kendini üzmemeliymiş. Sağlığımız için yağlı yiyecekler yememeliymişiz. Gelelim gereklilik kipinin hikayesinin olumlu soru şekline. Yine tek tek fiillerimizi inceleyelim. Bakmak fiilimiz ünsüzle bitiyor. İçinde A kalın ünlümüz var. Bunları söylemek biraz zor.
Ben bakmalı mıymışım? Sen bakmalı mıymışsın? O bakmalı mıymış? Biz bakmalı mıymışız? Siz bakmalı mıymışsınız? Onlar bakmalı mıymışlar? Yemek fiilimiz ben yemeli miymişim? Sen yemeli miymişsin? O yemeli miymiş? Biz yemeli miymişiz? Siz yemeli miymişsiniz? Onlar yemeli miymişler? Kızmak fiilimiz yine ünsüzle bitiyor. İçinde ı kalın ünlümüz var. Ben kızmalı mıymışım? Sen kızmalı mıymışsın? O kızmalı mıymış? Biz kızmalı mıymışız? Siz kızmalı mıymışsınız? Onlar kızmalı mıymışlar? Bilmek fiilimiz ben bilmeli miymişim? Sen bilmeli miymişsin? O bilmeli miymiş? Biz bilmeli miymişiz? Siz bilmeli miymişsiniz? Onlar bilmeli miymişler? Gelelim koşmak fiilimize. Yine ünsüzle bitiyor. İçinde o kalın ünlümüz var. Ben koşmalı mıymışım? Sen koşmalı mıymışsın? O koşmalı mıymış? Biz koşmalı mıymışız? Siz koşmalı mıymışsınız? Onlar koşmalı mıymışlar? Görmek fiilimiz ünsüzle bitiyor. İçinde ö ünlümüz var. Ben görmeli miymişim? Sen görmeli miymişsin? O görmeli miymiş? Biz görmeli miymişiz? Siz görmeli miymişsiniz? Onlar görmeli miymişler? Gülmek fiilimiz yine ünsüzle bitiyor. İçerisinde ü ince ünlümüz var. Ben gülmeli miymişim? Sen gülmeli miymişsin? O gülmeli miymiş? Biz gülmeli miymişiz? Siz gülmeli miymişsiniz? Onlar gülmeli miymişler? Okumak fiilimiz u kalın ünlüsüyle bitiyor. Ben okumalı mıymışım? Sen okumalı mıymışsın? O okumalı mıymış? Biz okumalı mıymışız? Siz okumalı mıymışsınız? Onlar okumalı mıymışlar? Evet, yine gelelim fotoğraflı örneklerimize. Doğru mu duydum? Bu kitabı yarına kadar okuyup bitirmeli miymişim?
Herkes toplantıya katılmalı mıymış? Tabağımdaki biti- tabağımdakileri bitirmeli miymişim? Ve gelelim gereklilik kipinin hikayesinin olumsuz soru şekline. Yine tek tek fiillerimizi inceliyoruz. Bakmak fiilimiz. Yine bunları söylemek olumlu soru varyantına göre biraz daha zor. Ben bakmamalı mıymışım? Sen bakmamalı mıymışsın? O bakmamalı mıymış? Biz bakmamalı mıymışız? Siz bakmamalı mıymışsınız? Onlar bakmamalı mıymışlar? Yemek fiilimiz E ünlüsüyle bitiyor. Ben yememeli miymişim? Sen yememeli miymişsin? O yememeli miymiş? Biz yememeli miymişiz? Siz yememeli miymişsiniz? Onlar yememeli miymişler? Geldik kızmak fiilimize. Yine ünsüzle bitiyor. I kalın ünlümüz var. Ben kızmamalı mıymışım? Sen kızmamalı mıymışsın? O kızmamalı mıymış? Biz kızmamalı mıymışız? Siz kızmamalı mıymışsınız? Onlar kızmamalı mıymışlar? Bilmek fiilimiz yine ünsüzle bitiyor ve i ince ünlümüz var. Ben bilmeli, ben bilmemeli miymişim? Sen bilmemeli miymişsin? O bilmemeli miymiş? Biz bilmemeli miymişiz? Siz bilmemeli miymişsiniz? Onlar bilmemeli miymişler? Koşmak fiilimiz. Ben koşmamalı mıymışım? Sen koşmamalı mıymışsın? O koşmamalı mıymış? Biz koşmamalı mıymışız? Siz koşmamalı mıymışsınız? Onlar koşmamalı mıymışlar? Görmek fiilimiz. Ben görmemeli miymişim? Sen görmemeli miymişsin? O görmemeli miymiş? Biz görmemeli miymişiz? Siz görmemeli miymişsiniz? Onlar görmemeli miymişler? Evet, yine burada birinci ma, m eklerimiz, olumsuzluk eklerimiz. Gülmek fiilimiz. Ben gülmemeli miymişim? Sen gülmemeli miymişsin? O gülmemeli miymiş? Biz gülmemeli miymişiz? Siz gülmemeli miymişsiniz?
Onlar gülmemeli miymişler? Okumak fiilimiz yine U kalın ünlümüzle bitiyor. Ben okumamalı mıymışım? Sen okumamalı mıymışsın? O okumamalı mıymış? Biz okumamalı mıymışız? Siz okumamalı mıymışsınız? Onlar okumamalı mıymışlar? Evet, gelelim resimli örneklerimize. Artık bu ilaçları kullanmamalı mıymışım? Onunla konuşmamalı mıymışız? Bu yolda yürümemeli miymişiz? Ve gelelim örnek cümlelerimize. Ceren az önce çıktı. Banka kapanmadan faturaları ödemeliymiş. Türkçe öğrenmek için çok kitap okumalıymışız. Orada kış çok soğuk geçermiş. Yanında kalın kıyafetler götürmeliymişsin. Derse zamanında gelmeliymişsiniz. Geç kalmamalıymışsınız. Çok yanlış yapmışım. Ona bu kötü sözleri söylememeliymişim. Konuştuklarımızı başka hiçbir kimseye anlatmamalıymışız. Yemeğimin hepsini bitirmeli miymişim? Bu kitabı okumalı mıymışız? Onunla konuşmamalı mıymışım? Oraya gitmemeliymişiz. Oraya gitmemeli miymişiz? Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İlginiz için teşekkür ederim.